Tutturmazsa onun için bir yabancıdır.
Hı hı.
Ve kadınlar mahrem olmasa da bile bir ihtiyaçlarını erkekten istemeye genelde çekinirler. Çünkü bu bizim yetiştirilme tarzımızdır.
Hı hı.
Doğrudur ya da yanlıştır diye yargılamıyorum. Çünkü zaman zaman benim de böyle çekincelerim olabiliyor.
Evet.
Çünkü ben de bayanım sonuçta. O bayanların yaşadığı sorunları ben de zaman zaman yaşayabiliyorum. Bu yüzden de Keşap'ta belediye başkanı koltuğunda bayanın olması, sizin dediğiniz gibi içhaneler açılsın, bayanlar içhanelerde çalışsın diye bir zorunluluğu da ortadan kaldıracak.
Evet.
Başka alanlarda da çalışmaya başlayacaklar.
Ha evet ya, o çok önemli yani. Yani kadınlar için şimdi bu bildiğim kadarıyla KOSGEB destekli bazı kadınlarımız evlerinde bile para kazanıyorlar şu an.
Tabii ki ve biliyorsunuz KOSGEB destekli bu projelerde kadınlara vade yönünden de miktar olarak da daha güzel olanaklar sağlanıyor.
Yani oradan destek al. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu da tabii Başbakanımız kadınlara değer verdiği için onun öncülüğüyle, onun iktidarı sayesinde olmuş bir şeydir ve çok güzel bence.
Hı hı.
Çünkü bu içinde bu isteği olan ama maddi imkanı olmayan kadına çok büyük bir destektir.
Evet.
Yani hep derler ya, bana balık tutmayı öğret, balık verme diye. Bir kadın evde oturup eşinin getirdiği ekmeği yiyebilir, eşinin getirdiği gıdayı tüketebilir.
Hı hı.
Eşi de ona bakar iyi kötü. Ama neden onlar da üretim alanına girmesin? Neden kendi paralarını kendileri kazanmasınlar?
Hı hı.
Bu kadın aynı zamanda özgüven de verecektir. Ve açık söyleyeyim, bu eşini de daha mutlu edecektir. Sadece maddi olarak düşünmeyin bunu. Kendine güvenen bir kadının yanında olan bir erkek, onun üzerinden de büyük kalkacaktır. Maddi olarak düşünmeyin, manevi olarak da erkeğin üzerinden yükü almış olacaktır çalışan kadın.
Evet, evet. Evet. Şimdi biz tabii ki söyleşilerimizin sonunda hep spor konuşuyoruz. Keşap Spor'da gerçekten biliyorsunuz geçmişte amatörde çok renkli yılları oldu Giresun amatöründe. Şimdi Keşap Belediyespor yine yoluna devam ediyor. Spora bakış açınız nasıl? Yani Keşap'ın tabii ki bir reklamı olacak. Yani Keşap Belediyespor ya da Keşap Spor Keşap'ı temsil edecek gittiği yerlerde. Sizin bakış açınız nasıl?
Açıkçası bizim evde televizyonda sadece futbol izleniyor.
Hı.
Onun haricinde çocuğumuzun istediği çizgi filmler izleniyor.
Evet.
Televizyon bizde futbol izlemek için alınmıştır. Eşim çok seviyor. Geçmişte de kendisi amatör olarak futbol oynadığı için ben de dolaylı olarak futbolu seviyorum ondan dolayı.
Hı hı.
Ama gerçekten televizyondan izlemek bana çok zevk vermese de ben canlı futbol müsabakalarını izlemeyi çok seviyorum.
Anladım.
Geçmiş yıllarda Keşap'ta biz belediye olarak değil de şahıs olarak kendi aramızda düzenlediğimiz bir turnuva vardı. Hiçbir maçını kaçırmamışımdır. Gurbetten gelen misafirimi evde bırakıp gidip o turnuva maçını izleyip öyle dönmüşümdür.
Evet.
Aslında onu da iyi ki değindiniz. Ben Keşap Belediyespor haricinde yine belediyeye geldiğimiz takdirde bu şekilde futbol olabilir, basketbol olabilir, bu şekilde turnuvaların da düzenlenmesini ve o maçların hepsini de canlı olarak izlemeyi de istiyorum.
Diğer branşlarda. Hı. Anladım. Yani bir anlamda Keşap'ı tanıtıcı bir etkendir spor. Mutlaka bu branşlar da önemlidir. Çünkü Keşap'ı bölgede evet.
Ve gençlere bu meslek olarak da bir şeyler kazandıracaktır. Etik olarak da bir şeyler kazandıracaktır.
Evet. Elif Hanım, programın sonuna geliyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Programın sonuna gelmişiz. Biz iki Keşaplı bir araya geldik tabii.
Yani
<laughs> Her şeyi konuştuk.
<laughs> evet. Ha, bu akşam derler yani bir torpil geçiyor.
Şimdi son olarak...
Keşaplı öyle düşünebilirler ama gerçekten çok önemli bir özelliği var Elif Hanım'ın. Her şeyden önce çok genç bir siyasetçi. Siyasette yola çıkarken de çok önemli bir yarışla siyasette merhaba dedi siyasette, öyle diyebiliriz. Keşap'ta belediye başkan aday adayı olarak AK Parti'den şu an yarışın içinde. O anlamda da tabii ki şimdi şunu söylemek istiyorum. Bulancak'ta, Piraziz'de bildiğim kadarıyla yine Doğankent'in belediye başkanı zaten kadın. Biz tabii ki belki bu yerel seçim sürecinde, yerel seçimlerden önceki yaşanan yarışlarda çok bayan belediye başkan aday adayını ağırlamadık yani işin gerçeği. Ben de geçen yerel seçimlerde buradaydım. Bir anlamda ilk kez bir bayan aday adayını ağırlıyoruz. Hem milletvekili aday adaylığında geçtiğimiz seçimde bildiğim kadarıyla Şengül Hanım'dı.
Evet, AK Parti 4.
AK Parti'den milletvekili adayıydı.
sırada.
4. sıradan. O da gerçekten bayanların cesaretlendiren bir sıralamada örnek aldığı yer almıştı.
Evet. Kesinlikle örnek aldığımız insanlardan.
O anlamda Elif Hanım da bu akşam genç bir siyasetçi bize projelerini çok açıklamadı. Projelerle ilgili çok <laughs> söz almak istedik ağzından ama gerçekten son derece konuşmalarında kendine vakıf ve bu anlamda da bizlere yarış sürecinde yaşanacak gelişmelerle ilgili düşüncelerini aktardı. Evet, neler söyleyeceksiniz?
Ben son olarak şunu söylüyorum. Dediğim gibi Keşap'ın içinde yaşıyorum. Keşap'ın çok büyük, hayatımın büyük bir bölümünü Keşap'ta geçirdim.
Hı hı.
Sadece 4 yıl ayrıldım dediğim gibi. Tekrar Keşap'a döndüm. Keşap'ta para kazanıyorum. Keşap'ta paramı harcıyorum. Bu yüzden de Keşap'ın en iyisini hak ettiğini düşünüyorum ve en iyisi olmasını istiyorum.
Hı hı.
Ben bu nedenle Keşap halkından şunu rica ediyorum.
Ben şu anda aday adayıyım. Aday olabilirim ya da olmam. Keşap'a AK Parti Belediyesi'ni hep birlikte getirelim diyorum.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi bunun vebali var bizde. Çocuğumuz için, eşimiz, dostumuz için, geleceğimiz için bunun bir vebali var.
Hı hı.
Giresun merkez, Keşap artık diyorum AK Parti Belediyesi'ne kavuşsun, artık hizmete kavuşsun diyorum. Üstüne basa basa söylüyorum. Ve madem programın adı da Sözün Özü, Sözün Özü diyorum.
Evet.
Ankara'ya da buradan bir mesaj yolluyorum. Keşap'ta sonucu belli bir seçime girmek için beni tercih edin diyorum.
<laughs> Yani o da güzel. Evet. Zaten onu oradan başladık ya söze. Seçilme şansımı aday gösterme şansımdan daha fazla görüyorum falan.
Onu işte bir de çevirip böyle söyleyelim.
<laughs>
Sonucu belli bir seçime girelim diyorum. O yüzden beni tercih edin diyorum.
Anladım. Çok iddialısınız yani gerçekten. <laughs> Bu da son derece büyük bir özgüven gibi geliyor.
Sözün özü de bu olsun o zaman.
Evet, evet. Çok teşekkür ediyorum Elif Hanım. Ayağınıza yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Son derece keyif aldık. Aslında sizin bakış açınızda projelerle ilgili ben sizi daha çok konuşturmaya çalıştım ama siz ser verdiniz, sır vermediniz. Galiba inanıyorum ki Keşap'la ilgili olarak da ileriye dönük çok güzel düşünceleriniz var, hedefleriniz var. O anlamda da Allah yolunuzu açık etsin diyelim.
Tabii ki, tabii ki. Çok teşekkür ediyorum. Ben de beni konuk edip burada kendimi açıklama, insanlara kendimi anlatma fırsatı verdiğiniz için bana çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Büyük bir keyif aldık sizi ağırlamakta.
<laughs> Sağ olun.
Çok sağ olun.
Biz de aynı şekilde.
Evet değerli izleyiciler, yerel seçimler öncesinde yarış artık hızlanmaya başlayacak. 15 Ekim'den sonra hızlanacak yarış öyle gibi görünüyor. Çünkü şu an AK Parti'de diğer belde ve ilçelere baktığımızda aday adayları da çok öne çıkmıyor. Sade basında bazı haberlerle birlikte kamuoyuna yansıyor gelişmeler. Ancak bu akşam çok değerli bir ismi ağırladık. AK Parti'de Keşap'ta belediye başkan adayı olarak bir bayan belediye başkan adayı Eczacı Elif Kaya Abbasoğlu bizlerle birlikteydi. Kendisine bir kez daha bizlerle birlikte olduğu için teşekkür ediyoruz ve Allah yolunu açık etsin diyoruz. Haftaya yine Sözün Özü diyeceğiz. Cuma günü akşamı Sözün Özü akşamı Duroğlu Belediye Başkanı Murat Kılıçarslan canlı yayında bizlerle birlikte olacak. Yüreğinizden sevginiz hiçbir zaman eksik olmasın. Hoşçakalın.